Hakikaten gazeteye uzanıyorum. Şöyle bakıyorum. Gayrimenkule 2.4 milyar dolar gitti diyor ama bence hakikaten günlerdir konuştuğumuz ve Borsa İstanbul üzerindeki resmen bir demokrasinin kılıcı gibi sağlanan vergi meselesi bir anda ertelendi.
Peki sevgili Barış, niye geldi, niye gitti?
Valla ben bunu gerçekten anlamış değilim.
Şimdi sen soruları soruyorsun da ben de sana sorayım çünkü cevabına erişemiyorum.
Evet. Hı.
Ama artık şu var, borsada vergi yok, doğru mu?
Yok.
Peki ne var ama zihnimizde artık borsa ile vergi kelimeleri yan yana gelmiştir.
Bir de ertelendi diyor Sayın Şimşek.
Ha, ertelendi. Ertelendi ne demek?
Yarın bir gün yine çat diye gelebilir.
Yarın sabah güneşin ilk ışıklarıyla birlikte olacağı gibi seneye de olabilir. Çünkü
Bence ama orada lütfen sözünü kestim, devam et.
estağfurullah, estağfurullah. Yani şu anda esasla anlaştık. Zamanı tartışıyoruz.
Evet. Ama bence ertelendi kelimesi parantez içinde olmayacak demek bana göre. Çünkü bu kadar tartıştırdık, biz attık bunu kamuoyunun önüne. Vazgeçtik bundan demek biraz bir geri adım gibi olacaktı. O yüzden bunu biraz daha yumuşak geçiş kelimesiyle ertelendi diyorlar diye geliyor bana.
Şimdi sevgili Barış, şu senin iyi niyetinden biraz bana lütfen aktar. Bak yan yana yıllardır arkadaşız.
Allah. Estağfurullah.
Ben şöyle diyorum, bu aslında erteleyip ya da vazgeçme arasındaki kararı bizim bu paraya, vergiye olan ihtiyacımız belirleyecek. Dua edelim ki senin dediğin olsun.
Evet. Ama yani bu borsadan zaten Alaaddin Aktaş da hesaplamıştı. Sen de dün yine yazdın.
Evet.
Yani ne alınacaktı? Ne kadar zaten vergi olacaktı?
Ne? Attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değdi mi?
Kurbağayı.
8,5 milyon insanın nüfusun onda birini buraya topladık. Ve bunlar borsayı derinleştirmek, sermayeyi demokratikleştirmek ve tabana yaymak için inanılmaz bir verimli bir alan. Yani evet.
Halka arzlar devam ediyor.
Yani açıkçası yani bir fincan süt için ineği kesmeye gerek var mı kardeşim? Sağmak dururken. Niye ürkütüyorsun bunları diye sorduk. Ama şurası da bir gerçek ki hakikaten Maliye Bakanlığı her tarafta nereye bakarsa vergi alabilecek alanları da rasatta şu anda böyle bakıyor.
Olur mu ya? Öyle bir şey yok.
Mesela şu anda gözümün önünde yayını az önce bitirmiş Berfin var.
Hı.
Berfin'den ne kadar vergi alabilirim? Sana gözüm ilişmiyor şu anda, söylemiyorum yüzüne karşı. Ama Maliye, hani Özdemir Asaf'ın şiirini yazmıştım dün. Sen bana bakma, ben senin baktığın yönde olurum diyor ya. Biz mükellefler diyor, ey maliye sen bana bakma.
Hı.
Sen zaten nereye bakarsan göz göze geliyoruz. Bak 8,5 milyon insanla göz göze geldin, hale bak.
Evet. Ama ben sana katılmıyorum bu konuda Şeref abi, vergi konusunda. Sen çıkıp demiştin ki ya seçimlerden sonra vergi olur, şöyle olur. Sen biliyorsun yalanlanmıştın.
Poster bile hazırladı benim için dezenformasyon ofisi.
Şimdi <laughs> niye bu yani niye nereden çıktı bu vergiler seçimden sonra? Yok olmayacaktı hani.
Olmayacaktı işte, ne bileyim. Yani biz herhalde bunları uyduruyoruz. Ama şurası bir var. Vergi verilmez, alınır. Devlet vergi alamıyor. Saldığı her 100 liralık verginin ancak 50-51 lirasını toplayabiliyor. Öbür taraftan da bütçe açığının bir şekilde finanse edilmesi gerek ki kaldı. Aynı zamanda içeride asgari ücretin artırıcı konusunda bir baskı var, değil mi? Emekli maaşları bir söz konusu, enflasyonun kemirdiği bütün yapılara kaynak aktarmak gerekiyor. Tarımda biliyorsun bu arpaya %12 fiyat verdik, zam verebildik ve insanlar 1 lira artmış falan filan.
Bir yılda 1 lira artmış sadece. Arpa 25 kuruş, buğday 1 lira galiba.
Şimdi 1 lira. Şimdi maliyenin kaynak ihtiyacı buralarına gelmiş. Şimdi o yüzden nereye bakarsa her tarafı vergi olarak, vergilendi, potansiyel vergi olarak.
Vergi olarak görüyor.
Mesela şuraya bakıyorum, işte bir acaba Barış Esen vergisi koyabilir miyim Barış'a? Bunu karikatürize ediyor gibi söylüyorum ama hatırla 90'lı yıllarda ben o zamanki sorunumuz yine benzerdi. Bütçe açıkları katrilyonlarla ifade edildiği zaman inanılmaz vergiler koydum. Olmayan vergi, kazanmadığın paraya vergi, peşin vergi, geçici vergi. Geçici dedik ama geldi yatıya kaldılar, yıllarca gitti. Deprem vergisi, iletişim vergisi, aklına hayaline gelebilecek her alanı vergilendirme. Neden? Çünkü paraya ihtiyacımız var. Şimdi devletin vergi koyma rüçhanı, onun hakkı.
Hakkı.
İşte 3800 yıl önce Hammurabi de Babil sokaklarına açtığı dev tabletlerle, şimdiki tabletler değil tabii, dev taş tabletlerle yazıyordu. Vergi verilmez, alınır. Bir altında vergi vermeyenin kellesi gider. Kelleler de gitti, vergiler de alındı. Şimdi günümüze bakıyorum, kelle almak nasıl oluyor? Kelle vergisi de oluyor da, oraya da gittik zaman zaman biliyorsun, adam başına seyyanen vergi nedir o? Asgari kurumlar vergisi. Artı yeni bir laf dolaşıyor ortalıkta, ona da kulağımız hazır. Asgari gelir vergisi. Ne diyor Mehmet Şimşek? Dişçisi, avukatı, doktoru vesaire arkalarına tabela asıyorlar ya, vergi tabelası. Oradaki rakam Barış Esen'in aylık maaşından kesilenin yıllık olarak. Her gün orada bir Barış Esen'in aylığının belki orada her gün yapılan noktaya girmesi. Ben şunu söylüyorum yani kayıt dışına doğru vergilendirme adımları var devletin ama bunu yaparken attığın taşın, ürküttüğün kurbağaya değmesi lazım. Mesela borsanın havasına çomak sokmanın ben anlayamadım.
Deyip soru işaretini bırakalım, Ankara'ya dönelim.
Evet, bırakalım. Değil mi?